Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte bu simülatör, hatta daha doğrusu otobüs simülatör Ultimate oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Şu an oynuyordum. Kayıt altına alayım dedim. Ee, herhalde bir yerden nereye gittiğimizi unuttum ama devam edelim. En son buradaydım. Nereye gidiyordum onu pek bilmiyorum ama en son sanırım yolcularımı alacaktım. Hani yolcuları alacaktım. Şu aynayı da açalım bu arada. Bas abim. Bu arada grafikleri ultra'ya aldım. Onu da söylemiş olayım. Şöyle yavaşlayalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın kalkış saati gelmiştir.
Kapıları da bu arada açalım.
Yerlerinizi almanızı
Tabii pek oynamadım dedim ama şu atlıya da basalım.
Zul zul yolculuk verdiler.
Yani biliyorum. Neydi ona? Önceden çok önceden oynamıştım ama. Çoğu yine çoğu şey biliyorum.
Rota oluşturuldu.
Bu arada bir yeni güncelleme gelmiş. Şu kapıları kapatalım. Lastik patlaması ve lastik patlaması ile arkadaşlar ee, şey gelmiş. Motor arızalanması. Yalnız harita gözükmüyor. Ha, şu köşede gözüküyor.
Rota oluşturuldu.
Aman aman çarpma. Bas abi. Rota oluşturuldu. Köşedeki haritayı görüyoruz zaten. Şöyle. Yolcularımız ne durumda? Hepsi yüz. Şeylerimiz doksan sekiz. Abi ben işten oynamayacağım pek. Şöyle dışarı kamerayı alacağım ama. Biraz bayağı da hızlandık. Abi çarpma sakın. Hah iyi, şöyle iyi. İyi bir yere turizm yazıyor arkada. İyi. Güzel. Açtıklarımız doksan yedi diyor. Mutlulukları yüz. Seni bir sollayayım geçtik. Kim bu? Stres turizm falan diyor. Ay. Şey yaptık. Bu arada arkadaşlar şey lan ne, ne nasıl bir kalitede firmayız diyor ya. Param yok, daha yeni şey yaptım. Görüntü içi alacağım ya. Pek göremiyorum.
Bu arada arkadaşlar beş yüz kilometre fazladan fazla giderseniz patlıyormuş lastik. Motoru bilmiyorum ama lastik patlıyormuş. Onu da inceledim. Yavaşla abi, çok hızlı gidiyoruz. Orta şeride geçelim. Tabi sinyal vermedik bu arada. Yağmur yağıyor. Yok, wifi yok kardeş. Silecekleri çalıştırırsana. Hah, iyi. Çekil önümden. Haritaya bakıyorum ve hala düz gidiyoruz aynen. Sıkıntı yok. Şunu bir solla ya. İşi gücü yok, önümüze geçiyor.
Sağdan çık.
Evet, sağdan çıkıyoruz. Tabi birazcık hızlı gitmeyelim burada. Çünkü çok büyük ihtimalle çarparız. Kaza olur oy. Aman aman diyeyim aman. Niye biz böyle viraja girdik ya? Evet, çok güzel bir şekilde çıktık oradan da. Şöyle sinyalimizi de verelim. Yalnız abi tam dümdüz gidiyoruz, sıkıntı yok. Kapat sinyali, tamam. Sağ tarafa gideceğim lan. Heh. Bu arada arkadaşlar hiç yorum yazmıyorsunuz. Ben çok önem veriyorum yorumlara ama like atmayı bile zor görüyorsunuz. Yani ben üzülüyorum bu duruma. Like atarsanız yani videoyu beğenmişsinizdir. Yani ikincisini istiyorsunuz demektir. Ama yani yorum da yapın yani, atıyorum şurada bir hata gördüm, şurada bir şey var. Videonun ikincisini çeker misin atıyorum, yorumlar atın. Bir tane arkadaşım yorum atmış Minecraft'ta server açalım mı diye. Diğer videomu izleyenler bilir. Server açarsın ama ben tablet, telefondan oynuyorum. Yani bilgisayardan oynama gibi bir şansım yok. Yalnız çok hızlı gidiyoruz. Abi sol şerite geçeceğim ya. Burada şimdi bilmiyorum neler olur. Silecekleri kapat, ben de niye yağmur geçti. Tabii daha oyunu yeni öğrendiğim için yani o kadar her şeye dikkat edemiyorum. Wi-Fi yok. İkram daha vermeyeceğim. Bir yetmiş beşe falan yesin, o zaman veririm ikramı. Lan. Klimayı açalım. Multimedya yok değil mi? Aynen. Garajdan bu otobüse satın alabiliyormuşuz. Klima açtığım iyi oldu. Oo, Türk bayrağı var bak şurada. Yalnız biz herhalde kaç kilometremiz? yüz altmış bir diyor. Aynen. <clears throat> Devam edelim. Şu önümdeki çekilse çok güzel olacak. Çekilir misin? Çekil. Çekil kardeş. Düdük çalıyorum, çekil. Gerçi onu sollayamaz o da. Ve yere toslayacağız şimdi.
Ya hadi git gari ya. Adam sıkıştırdı şu anda. Gitsene oğlum. Cücüt boşama ya. Cücüt bunu işlemiyor kardeş. Cücüt bunu işlemiyor. Abi git. Arkamda kimse yok. Bas abi şuna ya. Bas. Sollamadı ki adamı. Bas abi. Yalnız arabalar, gerçekteki arabalar çok benziyor. Biraz önceki Renault'ydu. Bayağı benziyor. Otobüslere benziyor mu bilmiyorum. Orada bizimkiler acıkmış. Bir ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
otuz dakika mola, mola bitmiştir. Daha hemen hizmetinizdeyiz.
Konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Oy oy. Ne yapıyorsun yanımda? <laughs> Hadi. Otobüs hasar oldu da o kadar da değil. Bayağı hızlı gidiyoruz şu anda. Benzin almayacağım ya. Boşu boşuna masraf yapmayalım. Bas abi ya, çok az, doksan sekiz mi? Öyle bir şey sanırım. doksan yedi aynen. Devam edelim abi. Ee, burada birazcık hızlanmayacağım pek. Çünkü çok büyük ihtimalle çarpabiliriz. Evet. Önümüzde polis var. O kadar hızlı gitmesek mi? Yalnız polis bizden hızlı gidiyor. Nereye burası? Haritada pek görünmüyor ama. Gitsene abi ya. Silecekleri açalım bu arada. Gitmiyor ki adam. Adamın adam gitmiyor ya. Sıkıştık yine. Solda adam var. Yani sollayasam arkadan araba geliyor bu arada. Sollayamam çünkü onun önünde de uf, çok zor şu anda. Çok zor şartlar altındayız. Şu dönmeyi hala çözemedim biliyor musunuz? Yani yine dümdüz. Sen senden kurtuldum. Bas abi bas. Şu yağmurdan da bir kurtulsak.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağız zaten. Dur birazcık yavaşlayalım. Da bayağı yavaşlayalım. Evet. Şöyle yavaş yavaş gideceğim. Yavaş. Yavaş yavaş böyle. Bayağı bir de bayağı bir yavaş gideceğim.
Aynen kardeş. Bas. Bakın sağ tarafa geçiyorum. Geçtim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir özellik var. Şuna şöyle bastı tutunca böyle yanıp sönüyor. Onu da e, sabah keşfettim video çekmeden önce. Evet abi bas. Işıkları da açtım iyi olur. Hakikaten iyi, iyi ki de açmışım, akşam oluyormuş. Yağmurda pek belli olmadı. Ee, şuna. Ay, ay, ay. Oh. Abi şu şeye bakacağım diyor ya. Çok sağlam bir kaza oldu. Aynen. Kaç kilometre kalmış? yirmi iki mi? yirmi iki abi. Bas abi. Şunu açalım tekrar. seksen beş diyor. Yani ikramları var mı hala?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Oo, memnun oldular yine. Sağlam bir para gelirse şu zaten biletlerden bir yandan kazandık. on altı kilometre, on dört kilometre. on üç oldu. Burada pek hızlı gitmesek iyi olur da şu arabayı sollayacağım ya. Yok abi bu kadar yavaş gidilmez yani. Şu arabayı yine sollayacağım. Solla abi şunu ya. Oo. Döneceğiz herhalde.
Varış noktasına ulaştınız.
Vallahi hiç görmedim şu anda var ya. Dümdüz gidiyordum. Nereye gideceğiz? Sağ tarafa bakalım. Ha şuraya. Dön abi, dön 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 dön. Kaçırdık. Farları da kapatalım bu arada. Şuraya bir giriş. Bitti gençler. Şunu da P'ye alalım. Bu arada niye olmadı? Ha birazcık fazla ben almışız. Otobüs küçük zaten. Başla abi şuna. Geri al.
Sayın konuklarımız, siz Sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonunda.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Tabi çarptık biraz da. bin yedi yüz altmış beş lira kazandık. Bence güzeldi. Şu başlangıca bakarsak ve bonus verdi. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bitti. Çok iyi aldık. Kaç yıldız? üç, dört, beş yıldız aldık. Aynen abi. Evet. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.